Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce Edirne'ye geldi. Kent girişinde partililer tarafından karşılanan İnce, konvoyla geldiği Kıyık Caddesi'nden Balıkpazarı'ndaki parti binasına kadar yaya olarak yürüdü.
Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz bol olsun. İyi misiniz? Kolay gelsin.
Gelmiş benim be.
Merhaba. Tokalaşamıyoruz maalesef. Dirsek. Dirsek. Ha, tamam. Eyvallah.
Yaşım altmış sekiz. Bunun ayrı olacak.
Bunların hepsini birden göndereceğiz. İktidarı, muhalefeti toptan tıraş. Hepsini birden göndereceğiz. Ne cumhur, ne cumhur, ne millet, tek yol memleket.
Kendisiyle fotoğraf çekilmek isteyen vatandaşlarla fotoğraf çekilen Muharrem İnce, esnaflarla da sohbet etti.
Kim olduğumu biliyor musun? Ben şarkıcı falan değilim. Şimdi davul zurna istemiyorum. Memleket Partisi'ne oy istiyorum. Eyvallah sağ olun. Vız gelir tırıs gider.
Aynen devam.
Devam. Desteğiniz var mı?
Süper ya, sen canımız.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
İnce, Saraçlar Caddesi'nde sizi çok seviyorum diyen gencin bisikletine binerek bir süre gezdi.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Akan arabamı nasıl buldunuz? Tamam.
Hocam anca bisikletlere binebiliriz.
Ne yapalım valla? Adam uçaklara biniyor, biz bisiklete biniyoruz.
Memleket Partisi Genel Başkanı İnce, Kıyık Caddesi'nde bir kuyumcu esnafıyla sohbet ettikten sonra altın fiyatlarına baktı. Saraçlar Caddesi'ne geldiğinde bir başka kuyumcu da yeniden altın fiyatlarını soran İnce, altın fiyatlarının değişmediğini görünce ekonomide büyük başarı, yarım saat içinde altın fiyatları değişmemiş diyerek ekonomiyi eleştirdi.
Şimdi altın ne kadar? beş yüz bir lira gram şu an. beş yüz? beş yüz bir. beş yüz bir lira. Evet. Çarşının başından buraya kadar arttı mı diye bakıyoruz da ona. Ekonomide büyük başarı yarım saattir değişmemiş bu. Sağ olasın. Geçmiş olsun.
Artık devir, devir artık devir.
Devireceğiz.
Evet. Devirmen lazım artık bir seferde.
Bu sefer hem iktidarı hem muhalefeti. Hepsini birden göndereceğiz.
Hepsini birden
Hep birlikte. Kolay gelsin. Merhaba. Nasılsınız? İyi, siz nasılsınız? Sağ olun. Ama